Ellerim titreyerek sigaramı içmeye çalışıyordum. Sigarayı ısırıyormuşum. Çok sonra fark ettim. Ağzımdaki tütünü çıkarmaya çalışırken beklediğim haber geldi. Doktor benimle konuşmak istiyormuş. Büyük bir heyecanla, daha doğrusu umutla koştum. Koridorun sonunda bekleyen doktorun ayaklarını yere sertçe vurduğunu gördüm. Elim ayağım boşanmıştı. Sanki vücudumun zembereği boşanmıştı. Gidiyor ama gidemiyordu. Gitmem gerekiyordu. İyi de ben bu habere hazır değildim ki. Kalkacak diyordum. Kalkıp gideceğiz buradan. Doktor anlatmaya başladı. Hiçbir şeyi duymuyordum. Kulaklarımın uğultusu her şeyi bastırmıştı. Nihayetinde omzuma dokunan elle kendime geldim. O korkunç cümleyi duydum. Başınız sağ olsun. Tek bir cümle, bir hayatı özetleyen cümle. Görebilir miyim diyebildim sadece. Elbette diyebildim. Son bir hamleyle girdim odaya. Kıymetlim yatıyordu. Gözleri yarı açıktı. Üzerindeki aletler sökülüyordu. Çok solmuştu. Ne kadar çok yıpranmış. Onsuz ne yapacaktım şimdi? Bu odadan çıkıp nasıl söyleyecektim? O öldü. Kıymetlim öldü. Nasıl söylenirdi ki bu? Görevliyle beraber koyduk dolaba. Morg bana hep soğuk gelmiştir. Şimdi daha bir soğuk geldi. Kendimi bir an Sibirya'da hissettim. Dolabın kapısı kapandı. Klima çalıştırıldı. Termostat ayarlandı. Eksi 488 derece. Nasıl yani? Gerçek mi bu? Eksi 488 derece.
Doğru görmüşüm. İnsan donar yahu. Kendine gel. Zaten donması isteniyor. Halbuki o üşümesin diye az mı yakıt parası vermiştim. Şimdi ellerimle soğuk hava dolabına koydum. Buradan çıkmam lazım. Herkese söylemeliyim. İyi de ya ölmemişse, dolaptan çıkmak isterse, kimse yardım etmezse. Eksi 488 derece. Ölür o zaman. Toparlanmam lazım. Yeni bir gün. Onun olmadığı bir güne başlıyoruz. Gasilhane hazır. Gassal hazır. Artık çıkaralım dolaptan. Çok üşümüştür kıymetli. Ne kadar uzunmuş boyu. Niye hiç fark etmedim? Omzunda da ben varmış. Parmakları da çok uzun. Bu susu çok sıcak değil mi? Kıymetlim sıcak suyu da sevmezdi. Biraz ılıtabilir miyiz? Vücudundan kan çekilmiş. Bembeyaz ama şimdi kararmış. Kefenini dikkatli biçelim. Çok titizdi kıymetlim. Çok ince hesaplar yapardı. Simetriye önem verirdi. Tabuta incitmeden koyalım. Çok narindi kıymetlim. Küçücük bir darbeden etkilenirdi. İnanamıyorum hala. O öldü. O artık yok. Olmayacak. Bir karış toprak oldu. Onun yerine toprağını sevecek. İnanamıyorum. İnanamıyorum.